Arkadaşlar ee, Battlefield dördü indirdim yeni. Bu biraz sıkıntı çıkarttı Windows sekiz kullandığım için falan. E, onu hallettim, sonra açtım. Oyunda bu ekrandan sonra, loading ekrandan sonra birazdan göreceğiniz gibi e, ekran kayıyor falan, beyaz bir şey, ışık gibi bir şey görünüyor yani. Normalde oyun hmm, ortamda geçiyor. E, dışarıdaymış gibi bir hava veriyor ama bilmiyorum. Yani birazdan görürsünüz. Böyle bir e, görüntü veriyor. Bunun sorun, e, sorunun çözümünü bilen birisi varsa e, yardımcı olabilirse de, e, ona çok teşekkür ederim işte. Böyle iyi günler.